Beynin fonksiyonu saklamaktır kardeşler. Siz unutursunuz ama o unutmaz. Olmadık bir yerde, olmadık bir anda, olmadık bir şeyle size bir anda geçmişi, bir anda yaşadıklarınızı, bir anda hissettiklerinizi hissettirebilir. Tabii ki bu hayra da şerre de kullanılabilir kardeşlerim. Biz hem hayrını hem şerrini ifade ederek yol alalım ki sözün sonunda ne yapmalıyım demenize gerek kalmadan ne yapmanız gerektiğini bilin kardeşlerim. İşte onun için diyoruz ki saklamak istediklerinizi tekrar tekrar hatırlayın. Saklamak istemediklerinizi bir daha iç beninizde bile anmayın. Anmak tekrardır. Tekrar pekiştirmektir. Pekiştirmek yerleştirmeye, zapt etmeye, rapt etmeye, kaydetmeye sebep olur. Sakın ha hatırlamamanız gereken şeyleri size hatırlatmaya çalışanlarla kol kola girerek, göz göze gelerek, gönül gönüle davranarak kendi hayatınızı kendiniz sabote etmeyin kardeşlerim. Beynin diğer bir fonksiyonu iletmektir kardeşler. Dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya. Siz neyi iletmek istiyorsanız onu alın. Neye aracı olmak istiyorsanız onları öğrenmeye, onları bilmeye çalışın. Fakat bilinmesini istemediklerinizi, görülmesini ve duyulmasını istemediklerinizi sakın ha iletmeye bile kalkmayın. Çünkü söylediğiniz her sözden, attığınız her adımdan, konuştuğunuz her kelamdan sorumlusunuz değerli misafirlerim.